Merhabalar. Hiç düşündünüz mü? Bazılarımız yıllar sonra bile dimdik dururken bazılarımız yaş geçtikçe kamburlaşmaya başlıyor ve bu şekilde gezmeye başlıyor. Bazılarımız çok genç gözükürken bazılarımız çok bitkin ve yaşlı ve kambur duruyorlar. Bazılarımız uzun boyunu muhafaza ederken bazılarımız kısalıyor. Peki işte bugün cevabı sizlerle paylaşacağız. Bu neden oluyor? Bunun nedeni çok basit aslında. Alışkanlıklarımız. Kimilerimiz yaptığımız işten kaynaklı, kimilerimiz artık telefonların ve bilgisayarların hayatımıza tamamen girmesinden kaynaklı bu şekilde duruyoruz. Sırt kaslarımız, erektör kaslarımız, romboid kaslarımız yeteri kadar çalışmıyor ve bu kas dengesizliklerine neden oluyor. İşte bunu engellememiz gerekiyor. Beyin sürekli bu şekilde durarak bunu tamamen normal duruş kabul etmeye başlıyor. Bakın bu çok tehlikeli bir şey. Bu aslında yaşlılığımızı garanti altına almaktan bizi alıkoyan bir şey. Dolayısıyla bu noktada bazı alışkanlıkları kesinlikle değiştirmemiz gerekiyor. Şu pozisyonda durmanız, böyle durmanız boynunuza binen yükü 20-25 kilo bandına kadar çıkarabiliyor. Bu çok büyük bir kilodur ve boyun düzleşmesine, boyun fıtıklarına neden olduğu gibi kamburunuzu da çıkarıyor. Yapmamız gereken ise çok çok basit bir şey. Yapmamız gereken işlem sadece saatte bir çok basit bir hareket yapmak. Tek istediğim sizden süreklilik, düzenli yapmak sadece. Düzenli yaptığımız takdirde bu problemi rahatlıkla aşabilirsiniz ve kambur olmazsınız. Yaşlılığınızda da boyunuz kısalmaz ve bu şekilde durmazsınız. Daha genç gözükürsünüz, daha dinamik gözükürsünüz, daha güçlü gözükürsünüz. O yüzden bu egzersizi günlük yaşam kriterlerinize eklemenizi istiyorum. Sizden tek istediğim şey bu. Çözüm çok basit. Bakın çok basit bir hareket göstereceğim size. Saatte bir bu hareketi 12-15 tekrar bandında yapmanız birçok felaketi kurtaracak. İnanın bir dakikanızı almayacak. Tek istediğim düzenli bir şekilde yapmanız. Her gün yapmanız. Unutmayın, büyük değişimler küçük değişimlerin sonucudur. Küçükten başlayarak damlaya damlaya göl olur. Bakın kollarınızı 90 derece bir şekilde yana alacaksınız. Ve geriye doğru alıp öne doğru geleceksiniz. Geriye doğru alıp öne doğru geleceksiniz. Geriye doğru alıp öne doğru geleceksiniz. Bu hareketi 12-15 tekrar bandında yapacaksınız. Bakın romboid kasları mükemmel çalıştırır. Trapeziusun orta segmentini mükemmel çalıştırır. Latissimus dorsi'yi mükemmel çalıştırır. İnanılmaz faydalıdır. Uyku problemlerine de gerçekten etkilidir. Çünkü kanlanmayı artırır. Sırt bölgesi yeteri kadar kanlanmayan bir bölge. Sadece yaşlılığınızı garanti altına almazsınız. Aynı zamanda birçok problemi de çözersiniz. Ve en önemlisi yan etkisiz bir şekilde çözersiniz. İlaçsız bir şekilde çözersiniz. Lütfen bunu kaydedin. Çok önemli bir video. Şimdi dinlediğiniz 1,5-2 dakikalık bir video he he diyebileceğiniz bir video değil. Belki de yaşlılığınızdaki 20 yılınızı kurtaracak. Sizden ufak bir değişim istiyorum sadece. Egzersiz kültürünü milletime adapte etmek istiyorum. Ve egzersiz kültürünü milletimle beraber yapmak istiyorum. Doğru egzersizleri milletime öğretmek istiyorum. Lütfen kaydedin, paylaşın ve bunu ihtiyacı olan herkese gönderin.